Bugün sizlerle birlikte bir mega kutu açacağız arkadaşlar. Evet. Ama öncelikle taktiklerimizi deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, konumuzu her zaman Gandhi konu yapıyoruz. Her zaman Japonca'da şey yapıyoruz. Evet. Oyunumuzu duyuyoruz. Buradaki en son karaktere tıklıyoruz. Ve Surge'umuzu alıyoruz. Surge'ü de ben çok seviyorum. Sonra isminizi mor yapıyorsunuz arkadaşlar. Bir dakika. Tamam, isminizi mor yapıyorsunuz. Ve karaktere 6 kere tıklıyorsunuz. Bu 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet arkadaşlar, şimdi mega kutumuzu açıyoruz. 5 yazdı, hiçbir şey gelmiyor. Of ya, neden hiçbir şey gelmedi abi ya? Abi ben birazcık kasayım ya. Durun arkadaşlar. Durun arkadaşlar. Bir deney deneyeceğim. Yan hesabımla bu Max hesabımı şey yapacağım arkadaşlar. Şu kameramızı şuraya alalım. Evet arkadaşlar, bu taktiği uygulayın. Gerçekten çok güzel bir taktik. İki tane telefonunuz varsa, benim iki tane telefonum var ki ben bu telefonu kullanıyorum. Zaten bu çok güzel bir hesap. Falanlı filanlı. Neyse artık bakacağız. Şu şarj olsun şu telefonu. O zamana kadar da benim en sevdiğim karakter nerede? Heh. Yuko ile birazcık şey yapacağım. Düşman şey yapacağım. Ve bunda şey. Ve bunu da şeyde yapacağım. Savaş topunda. Evet. Başlıyorum abi. Şimdi 15 tane leş yapmam lazım. Hop. Ah, öldüm. Gol atmasın yeter.
Şimdi benim halletmem lazım. Zaten Penny nasıl halledebiliyor ya? Abi Penny yok ki. Gel bakalım sen. Sen nasıl? Ben hiçbir şey demiyorum ya. Abi birazcık da ben leş alayım ya. Abi burada video çekiyoruz. Videonun içine etmeyin. Oo var ya. Çok işimiz var. Yeter ya. Şu Penny bir oynamasın. Bak ben kaç tane kill alıyorum. Abi videodayım ya. Abi her şeyi Penny yapsın. Burada da her şeyi Penny yapsın o zaman ya. Abi ya. Sonunda efsanevi zannedecek. Yeter. Bir tane kill aldım. <sighs> Bir tane kill aldım sadece. Bugün şu telefonu... Abi oho. Çok işimiz var ya. Abi direkt bana da alıyorlar ya. Abi ben efsane miyim? Bu ne? Hı? Hadi. Aha. Şu şeyleri keselim. Şarj hala yok ya. Neyse. Benim Rico'yla kill almam lazım. Ben ne yapacaktım biliyor musunuz? O hesabın Arda Gamer'la şey yapıp yaptım. Ama şarj dolmuyor ki. O Penny kaç kupa bakacağım. O Penny kaç kupa bakacağım. Bak bak bak, bir de utanmadan çekiyor. Şöyle koyalım. Savaş günlüğüm abi. Gölgeyle mi takım olsam neyse. Profil. Ne? Penny. Profil abi. Yok artık ya. <laughs> Güleyim bari ya. Ya. Arkadaşlık isteği yolla dedim. Hadi abi. Neyse. Tek çare olarak abi Rico'yla şey yapmak lazım.
Abi ya video var ya. Benim utançlığım oldu sanırım. Neyse. Bari ödül avında oynayayım. Oh be. Orada güzel düşmanlar yok edemem. Hop. Güzel bir haritaymış. Bayağı şey yapacağım çünkü. Bir de yeni sezon gelsin var ya. Hop. Oh, hadi be. İşte bu kadar. Yes be. Şu anda var ya çok güzel ilerliyorum hadi. Böyle bir kanala like patlaması şey. Çünkü bunlar sizin için. Rozeti var ya. Ay ay. Ya. Let's go. Aslında diğer hesapta da Rico'nun bende şey var. Abi şu Tara'nın kaç adet rozeti var. Heh, tamamlamışım. Tamam. Bayağı düşman yok ettim o zaman. Neyse. Açıyorum arkadaşlar. Ya nasıl bir şey çıkıyor abi ya? Allah'a çok önemli. Çok önemsiz görevlerim var şimdi ya. Of ya. <clears throat> Abi.